Gelsin.
Oraya bırakalım.
Şöyle gelsin abi. Gaffar abi.
Efendim abi.
Abi hoş geldin.
Oo, bu da tam ortaya koyacağım.
Sağ ol sen de hoş geldin abi. Hmm.
Koysana o zaman Beşiktaş'a.
He? Beşiktaş?
Beşiktaş'a dursun mu?
He.
Hı? Çok güzel sigara.
Bacı bana bak. E, ya, e, ben korkum ne biliyor musun?
Heh.
Bir bak beni sahneye korkuttum. Lan polisler götürecek seni.
Ben götürme.
Bak gö- bak bak deme öyle deme.
Cihangir.
Al Cihangir abi.
Bak deme öyle deme.
Bir şey yapmamışım ki.
Bana ver ben vereyim.
Ben yarın işe başlayacağım abi. Ben nereye götürecek ha?
Tamam.
Karı bak vallahi polisler götürür seni.
Abi ben president presidentim ben.
Bu şeye vereceğim.
Boşuna ben gitmişim İngilizce kurslarına, Almanca kurslarına.
Kimsin abi pardon?
Vazo kursu aldım bir sürü ben vazoları şimdi ben bu vazoları nereye koyayım ha?
Mehmet abi.
Sen bir
Ömer abi.
Başladı başladı.
<laughs> vazo bir sürü Çin vazosu var. Bordo mudur kahverengi mi daha 40 senedir bende daha çözülememiş.
Mehmet abi öyle bir şey yok Mehmet abi.
Ben çözememişim. Nasıl çözecekler? Bir de yok ki
Mehmet abi öyle bir şey yok. yok. Söyle.
Cihangir.
daha.
Bu da şey mi?
Yok paha biçilemiyor.
Cihangir. Baba Cihangir.
Ne, ne yapıyor?
Bir dakika abi.
Kalemi ortaya vallahi koysak kalem
Oradan git abi. Kamera oradan.
Kim bu şey?
de ortadan ikiye vallahi.
İstiyor musun? Ha dur dur.